Herhalde. Ya da korkuyor, bilmiyorum.
Selin'cim.
Kızlar.
Merhaba Janset.
Merhaba.
Nasıl oldun, daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Akşam bırakmadılar, göremedik seni.
Ya ödümüz koptu o Toprak sana bir şey yapacak diye.
Ben kalkayım.
Otursaydım.
Yok, kalabalık etmeyeyim.
Dur ben sana yardım edeyim istersen.
Teşekkürler.
Selin, ondan haber alırsan lütfen bana haber ver.
Tabii, tabii.
Gel. Ya ne oluyor? Neden gelmiş buraya bu?
Var mı çağırabileceğimiz birileri?
Arkadaşım getirdi zaten. Bekliyor arabada.
Arabaya kadar götürürüm.
Gerek yok. Ben hallederim bundan sonrasını.
İyi, sen bilirsin. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Janset. Buradayım.
Bir saniye. Yem atıyor gibi değildi ya. Bayağı samimiydi sanki. Öyle imalı falan da söylemedi.
Yine de o kızda var bir sinsilik. Her şey bunun başının altından çıkarsa hiç şaşırmam.
Söylediniz mi Selin'e?
Neyi?
Toprağın terapide söylediklerini diyorum. Fırsatımız olmadı sana göstermeye. Hande, yanında mı kağıtlar?
Evet.
Dün geceki paniklememiz o yüzdendi. Bak oku. Toprak Açelya'yı biliyormuş.
Öldüreceğim onu falan diyormuş.
Öldüreceğim onu demekle olsaydı.
Demekle kalmamış işte. Kalsaydı Açelya hala yaşıyor olurdu.
Peki Topraksa peşimizdeki. Ben nasıl sağ salim geldim buraya?
Ne o Selin Hanım? Niye avukatı kesildin sen Toprak'ın? Daha dün sen de onun hakkında...
Evet, ben de başta öyle düşünmüştüm ama... Ya bir tutarsızlık var bu işte.
Açelya'yı Toprak öldürdüyse, bizi biliyor olsa, mesajları o atıyor olsa planlı hareket etmesi gerekirdi. Terapistine gidip de Açelya'yı öldürdüm diye rahatlıkla anlatmazdı. Ayrıca beni de hastaneye yetiştirmezdi.
Belki de bu tutarsızlık da planın bir parçasıdır. Ya da kendi bile farkında olmayabilir yaptıklarının.
Ne demek o?
Yani bir çeşit kişilik bölünmesi falan yaşıyor olabilir. Bir karakterinin yaptığını diğeri hatırlamıyordur belki. Kendisi bile farkında olmayabilir yaptıklarının.
He? Bir delimiz eksikti.
Sanmıyorum. Yani diğer ihtimal daha kuvvetli.
Hangisi?
Janset'e yardım eden Toprak değil. Bir başkası var belki de.
Teşekkür ederim yardımın için.
Rica ederim. Nereye bırakayım seni? Okula mı?
Yok. Eve bırakırsan sevinirim. Okula gitmeyeceğim bugün. Belki Toprak'tan bir haber gelir. Evde olmak istiyorum.
Eren Bey.
Ne istiyorsunuz? Bak ben anneme söyleyeceğimi söyledim. Daha da söyleyecek bir şeyim yok. Buralara gelmeyin.
Kendileri bunu vermemi istedi. Ha, bir şey söylememi istedi. Aradığınız bunun içindeymiş.
O ne demekmiş?
Kaybettiğiniz bir şey galiba.
Eğer Açelya Cesur'a Selin yaptı dediyse Janset'e de öyle söylemiş olabilir. Janset de Selin'e diş biliyor, intikam almak istiyor olabilir. Hakikaten ona yardım eden başka biri var belki.
Ama kim?
Ya ne karışık iş. Düşünmekten beynim patlayacak artık. Eyvah. Seçkin. Aa, resmen görmezden geldi beni ya. Siz kantine gidin, ben hemen geliyorum. Seçkin.
Ne oluyor? Ne bu tripler?
Bir de soruyor musun?
Tamam, kızgınsın. Ama 2 dakika beklesen açıklayacağım ben.
Neyi açıklayacaksın? Beni nasıl aldattığını mı?
Ne aldatması ya, saçmalama.
Hala yalan söylüyorsun. Biriyle gelmişsin partiye. Erol seni o elemanın motoruna binerken görmüş.
Ya vallahi Barış'la aramda hiçbir şey yok. Sadece partiye onunla gelmek zorunda kaldım.
Nasıl zorunda kaldın? Neden?
Ben söyleyemem. Yani şimdi söyleyemem. Belki sonra...
O zaman konuşacak bir şey yok. Bu iş burada bitti. Size mutluluklar.
Anne? Ne oluyor? Ayrıldı benden ya.
Bana yaptığının cezasını çeksin istiyorum. Babam hep benimle gurur duyduğunu söylerdi. Şimdi ne düşündüklerini bilmiyorum. Okulun ilk haftası görmüştüm onu. Çok asık bir suratla girmişti sınıfa. Benim de gözüm takıldı. Sonra da niyeyse gözlerimi alamadım. O zaman bir iki arkadaşım vardı okulda. Çaktırmadan sormuştum birine adını biliyor musunuz falan diye. Selin'miş adı. Bir keresinde bayağı cesaretimi topladım. Gittim yanına konuşacağım diye ama...
Pardon. Selin'le değil mi? Sen de hukuk dersini Hüseyin Hoca'dan mı alıyorsun?
Evet.
Süper. Geçen hafta ben giremedim derse, maç vardı. Acaba sınav notlarını nereden alabilirim diye soracaktım.
Ha, Burak var ya hani şu uzun saçlı olan. Yani genelde insanlar ondan alıyor notları.
Ha sen benim notlarımı istiyorsun. Ama kusura bakma ben not vermiyorum. Yani o Burak gibi olmak istemiyorum.
Yok ben başka bir şey...
Ne haber gençler?
İyi.
Neyse sonra konuşuruz madem.
İyi günler.
Ne konuşuyordunuz?
Hiç. Ders notu sordu öyle.
Bu kadar kolaymış demek ki. Hayır yani. Bitti deyip hemen kestirip attığına göre zaten sevmiyormuş beni.
Öyle deme ya. Seni sevmeyen ölsün. Seçkin öyle bir alevlenmiştir. Geçer siniri, barışırsınız. Selin nasıl oldu ya? Unuttum sormayı.
Daha iyi.
Sabahtan beri herkes onu konuşuyor. Şimdi bakmayın ama şu arkadaki gözlüklüyü tanıyor musunuz? Bakmasanıza.
Neden sordun?
Dün akşam sürekli sizi kesiyordu. Hem de ne kesmek. Artık aranızdan hanginiz bilmiyorum ama ne zaman görsem sizin peşinizdeydi herif.
Allah Allah.
Kuziş, neredesin oğlum sen ya? Öyle mi? Ay görüşürüz, görüşürüz. Bekle geliyorum.
Bu sabah Selin'lerin sitede gördüm ben bunu. Şahset'le beraber gelmişti.
Ne yüzle geliyorsun sen buraya ya? Hiç mi utanman yok senin? Sana diyorum Ilgaz. Susmasana, cevap versene.
Bana başka çare bırakmadın ki. Ya arıyorum açmıyorsun. Mesajlara da cevap vermiyorsun. Anlamıyorum Melisa seni, anlamıyorum.
Neyini anlamıyorsun ya? Sana 40 defa söyledim. Seni görmek istemiyorum. Adını bile duymak istemiyorum.
Aşkım, aşkım ne olur yapma şöyle. Ya 2 dakika dinlesen beni. O kadar hatırım yok mu?
Acaba Ajansa bu yardım ediyor olabilir mi?
İyi de kim ki bu? Hiçbirimiz onu tanımıyoruz. O bizi nereden tanıyor?
Her şeyi öğreneceğiz, merak etmeyin.
Nasıl?
Ben size söylemedim de. Bize mesajları kim atıyor bulmak için bir şey yaptım ben. Ne yaptın? Hani baloya geldiğim çocuk vardı ya. İşte o. Teknoloji manyağı. Her türlü numarayı biliyormuş. Ben de buna gidip bilinmeyen numaralardan gelen mesajı kim atıyor öğren dedim. Bulacak bakalım.
Aşkım ne olur bak. Seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun? Hı? Melisa, sana yalvarıyorum. Lütfen bırak şu inadını, ha? Saçma sapan bir sebepten mutluluğumuzu bozmayalım. Selin'e de kızma. O daha çocuk. Hayatı boyunca seni kıskanmış. Psikolojik sorunlarından dolayı böyle davrandı bence.
Ne diyorsun sen ya?
O pis yalanlarını al ve defol git artık evimizden.
Selin! Bu Ilgaz'la benim aramdaki bir mesele. Sen karışma.
Hiç de değil. Ha, benim hakkımda ileri geri konuşup duruyor bu adam.
Tamam, tamam. Ilgaz gider misin artık lütfen? Daha fazla olay çıksın istemiyorum. Rica ediyorum.
Beni arayacağına söz verirsen giderim.
Bilmiyorum. Yani belki. Sakın! Bir daha bu konuyla ilgili tek kelime duymak istemiyorum. Eğer aramız düzelsin istiyorsan uzatma. Sus! Çık!